Merhaba, ben Kırşehir Koleji Okul Başkanı Ela Gökbayrak. Ee, bugün e, bizi ağırladığınız için öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, okulumuzun otuz üçüncü yılında başkan olmaktan gurur duyuyorum.
Maşallah. Ben de sizinle gurur duyuyorum.
Ee, size şimdi, e, şimdi bir kısa bir yeni yıl dileğimizi okuyacağız. Önce yardımcım Türkçesini okuyacak.
Acısıyla tatlısıyla bir yılı geride bıraktık. Gelecek nesillere yetiştirenler olarak geleceğe her zaman umutla bakmayı çok önemsiyoruz. Yeni yılı umut, güven ve sevgi dolu bireyler yetiştirmenin önemini bilinciyle karşı, karşılıyoruz. iki bin, iki bin yirmi dört yılının ülkemiz ve dünya için sağlık ve huzur dolu bir yıl olmasını diliyoruz. Afetlerin, kazaların, acıların yaşanmadığı bir yıl olmasını canı gönülden diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Aferin. Ben de aynı dileklerle ben de yeni yılı kutluyorum. Efendim kızım.
We left behind a year with all bitterness and sweetness. As those who raise our future get knows, we lose always looking to future with hope. We welcome the new year with awareness of the importance of raising invitation full hope, trust and love. twenty twenty-four will be a year of health and space for the countries and the world. We sincerely hope that will be a year without disease.
Ben de hem bu çocuklara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hem müdürümüz Ayşe Hanım'a teşekkür ediyorum. Ayşe Hanım gerçekten ummadığım zamanda bir sürpriz yaptı. Ee, çocukları getiren Aşkın Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Ayrıca inşallah bir başka günde yine beraber oluruz.